Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Hem de iki. Bir yok. İki var mı bilmiyorum. Hep saklanacağım. Sak Aha geliyor geliyor. Kim bilmiyorum ama saklan. Bak, saklanacaksın. Tam bir kertenkele gibi saklanacaksın. Saklanacaksın. Ve kimse bulmamasını sağlayacaksın. Vur hadi. Evet. Arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesi için abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Söyleyeceklerim bile bu kadar. Bir de yorumlara şunu çek, bunu çek yazarsanız sevinirim. Yani. Hadi gelin. Neredesiniz? Bak güzel yere saklandım. Aha geliyor. Lan yürü git. Murder'sın sen. Ölürüm de gitmem ona ya. Neden? Aha geliyor geliyor. Gelme, git git. Konsantrasyon. Konsantrasyon. Hadi Şerif neredesin? Şerif bir kişi vur. Şerif bu mu? Aha burayı seviyorum. Tamam, ben kimsenin yanında durmayayım da öldürmesinler. Oğlum Şerif kim ya? Söyleyin bana onu kim. Şunun sesini çok kötü kısayım ya. Heh tamam. Güzel oldu. Tamam. Dur dur ben geçeyim. Ulan keşke kapatmasaydım. Geri aç, geri aç. Aç lan. Heh. Tamam. Bak. Ve Victory, aynen. Böyle yaparsın işte. Pı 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 çıkıp çık çık. Murder buymuş lan. Ben ne dedim? Ne oldu? Ben demiştim bak. Boyumu uzatsam mı diye düşünüyorum da. Böyle yakışıklıyım ya. Şurada et. Ne yiyor? İnsanları yiyemiyor. Arkamdaki de polis kulübesi. Ne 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 var? Otel otel. Ho otel değil, otel otel. Otel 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 adamsınız. Hayır oğlum hayır. Seçildi. Hadi inşallah. Murder seçiliriz de. Ama seçileceğiz gibi durulmuyor. Seçilmem.
Yok, seçilemeyiz. yüzde yedi olma şansımız var ve yine innocent olduk. Teşekkür ederim. Oyun, şu an sana kızıyorum. Allah belanı vermeyin. Ah, kalabalıktan heh, sakin. Sakin bir yer. Aha. Kimse yakalayamaz. Yakalarsa da direkt araya kaç. Nereden? Direkt araya kaç dedik de araya kaçtık. Şu an diğerlerini izlemiyoruz ya, o kötü. Ama ben süper kahramanım. Buralarda gezineceğim. Orada birisi var. Evet. Hı hı hı. Aha, orada. Yine orada. Gelmiyor, mal ya. Şuranın kapısını kapatacak bak böyle. Ama düzde düz. İsmail değil ki bu var. Tank çekin onu. Ya, öyle durarak da oyun geçmek. Her para toplayalım. Ben böyle şerif şerif. Şerif'in yanında durun da. Sizi buraya. Anam nereye gitti? Anam çık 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 çık. Lan dondu oyunun. Ha, donmamış, tamam. Şerif neredesin? Şerif buraya girdin mi? Şerif. Şerif'i ortada gözükmüyor. Neden Şerif? Şerif yapma bana Şerif. Aha Şerif aha. Salak Şerif. Hı. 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 Çık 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 hadi. Çık hadi çık. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? on altı hadi. Oo, sesim yankı yapıyor, çok güzel. Oo, insana kafa buluyor. Bu ne oğlum ya, karanlık ışık. Bak buraya gir. Heh, tamam. Oğlum Şerif düzgün birisini vurdu lan. Şerif öldü mü? Evet, mal ya. Evet, her olma zamanı. Hadi bismillah. <clears throat> Kime vurdu lan? Kime vurayım? Kime vurayım?
Ha, gelme arkama gelme. Arkama gelmeyin. Aha kim? Aha gel. Abi ben o, odana sıkmadım ki. Hayırdır? Ama öldük lan. Ben onu sıkmadım. Ha, o her oldu, ben olamadım. Hayır ya. Kabul etmiyorum abiciğim. Kabul etmiyorum. Nedense etmiyorum. Hayır. Beraber olacaktım. Aynen, nereden olup? Allah belanı versin seni. Senin yüzünden mal diyor. Bana mal diyor. Hayır lan sen mal mısın sen? Sen malsın geri zekalı. Şimdi chatten yazacağım. Görecek mal. Mal kim lan? Mal kim? Hola. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun yamuk? Ne diyorsun noob? Noob lan noob. Noob. Noob, Allah belanı versin noob. Gel lan, kafa gözle alacağım oğlum sana. Gel lan. Senden daha yakışıklıyım, daha seksi. Al. Oğlum on üç şansım var murder olmaya, hala olmuyorum. Bak gizli sığınak. Nasıl biliyorum ama birinci. Şuraya var mı? Şurada yok. Bak burada bir tane daha yer var biliyorum. Ya kaldırmışlar ya. Hı. Bir de bu bana mal dedi değil mi? Gel lan buraya. Ha bu bak. Hayır senin. Bu ne? Her evet. İngilizcem yok. Senin. Çekil lan. Çek. Allah belanı. <gasps> Oğlum çıkmadı iyi ki. <laughs> Şu an action'lık üstüne action'lık yapıyorum. Aha mal. Yok. Bak orada insanlar var. Bak orada insanlar var. Orada insanlar var. Oğlum beni neden vuruyorsun? Ayıp bana, ayıp ayıp. Hadi be. Hadi canım be be. Hadi ama hadi hadi. Seni seviyorum. Nerede lan o piç? Vur Şerif, vur vur. Allah belanı veremeye Şeref hadi. Şeref bir tutturamıyor Şeref. Şerif hadi tuttur Şerif. Şerif arkama gel. Hadi vur vur. Gel. Vur hadi vur. Hadi vur. Vursana. Hadi. Hayır Allah'ım neden? Neden hadi?
Oradakileri vurmaya gidiyor. Sen hiçbir bok yapmıyorsun hadi. Öldü o. Mesalli ya. Peki kaç kişi? Lan bu ne lan? Noob nerede? Noob, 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 noob yok. Nerede lan? Allah belanı versin. Allah ne belanı vermiş ya senin. Şuraya çıkabiliyor ha. Çıkacağım. Ne kadarımız var bizim? Bunlarımız var. Shop. Şimdi iki tane açabiliyor mu? Açamıyoruz. Hayır. yirmi beş games istiyorsun daha ne ya? Siz de beni para babası sandınız. Ayıp ayıp. La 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 a a a. Oğlum hala yaşıyor musunuz lan? Oğlum Allah belanı vermesin. Şu lavaboya belki keşke ben girseydim. Ama benim şapkam şu kadar. Yani hayvan gibi. Hadi. Mal mısın sen ya? Bir kişi kalmış. Çıksana oğlum çık. Çıkamıyor herhalde oğlum. Hadi yürü. Ana. Yine şerif. Sonra şerif, şerif, mal. Sonra şu an bunun ikisi aynı mı? Şşt. Mal, mal. Hayırdır lan, hayırdır. Noob. Ben Kamil yazacağım kendisine. Kamil. Yani boşluk bırakayım da şey yapmasın. Kamil. Kamil Noob. M O O. Ya gönderemedim. Gönderdim. Kamil Noob. Ya yine on üç on üç. Nasıl on üç? Sayfalarca. O ne lan? Hadi hadi. Nefesler tutuldu. Çık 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 çık. Murder mısın sen? <gasps> Hayır. Oğlum yine öldük ya. Neyse. Hoşça kalın. İlk defa öldüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.